Evet arkadaşlar, bu dersimizde sizlerle İslamiyet öncesi Türk tarihinde kavimler göçünden bahsedeceğiz. Bir önceki dersimizde hatırlarsanız Hun İmparatorluğu'nun, Büyük Asya Hun Devleti'nin dağılmasıyla birlikte bir kısım Hunluların batıya doğru göç ettiğinden bahsetmiştik. Tabii bu göçler sadece batıya değil güneye doğru da göçler oldu. Ama bizim şu anda konuşacağımız göç batıya doğru göç ve tarihte buna kavimler göçü deniyor arkadaşlar. Kavimler göçü Hun devletinin yıkılmasıyla Hunların batıya doğru yaptıkları göçtür. Peki kavimler göçü adı nereden geliyor? Aslında arkadaşlar Hunların Balamir önderliğinde batıya yaptıkları göçün adı değildir kavimler göçü. Ya da bu olay kavimler göçü olarak anılmasının nedeni değildir. Türklerin her zamanki yaptığı göçlerden birisidir. Balamir önderliğinde Hunların batıya doğru yaptığı göç. Burada olayın kavimler göçü olarak adlandırılmasının başka bir nedeni var arkadaşlar. Bakın buraya barbar kavimlerin adlarını yazıyorum. Vizigotlar, Ostrogotlar, Vandallar. Hani vardı ya çocukluğumuzda Tarkan'ın filmlerinde vardı. Hain Kostok falan vardı ya. Ha, onlar işte arkadaşlar. Vizigotlar, Ostrogotlar, Vandallar, Angıllar, Anglo-Saksonlar, Germenler, Franklar. Bunlar Balamir önderliğindeki Hun göçün esnasında önlerine katıp Avrupa'nın içlerine doğru sürüklediği barbar kavimler olarak biliniyor. Ki zaten bu olayın kavimler göçü olarak adlandırılmasının nedeni de bu işte arkadaşlar. Bunlara bakın, bunlar bugünkü Macaristan'ın, İspanya'nın, Danimarka'nın, İngiltere'nin, Fransa'nın, Almanya'nın etnik kökenini de oluşturuyor bunlar arkadaşlar. Bu kavimler bu etnik kökenleri de oluşturuyor. Kavimler göçü Balamir'le başlıyor ve kavimler göçü Orta Asya'dan başlayıp ilk kavimler göçü Karadeniz'in üzerinden bugünkü Balkanlar dediğimiz bölge, özellikle Macaristan etrafındaki bölgeye doğru yapılan göç kavimler göçüdür arkadaşlar. Şimdi bakın, kavimler göçü esnasında hangi kavimlerin batıya doğru sürüklendiğinden ziyade Kavimler göçünün sonuçları bizim için soru değeri taşır arkadaşlar. Kavimler göçünün sonuçları soru değeri taşıyor bizim için. Neler oluyor? Bir bakmak lazım kavimler göçü ile birlikte arkadaşlar. Kavimler göçü ile birlikte Avrupa'nın etnisite yapısında değişiklik oluyor. O zaman şunu diyebilir miyim? Avrupa'nın etnik yapısı değişti. Peki kavimler göçüyle birlikte bu Avrupa'ya yerleşmeye başlayan barbar kavimler küçük derebeyliklerin oluşmasına neden oldu mu? Derebeylik. Duydunuz mu derebeyliği? Derebeylik arkadaşlar toprağa bağlı yaşam. O zaman buradan şunu söyleyebiliriz. Kavimler göçü Avrupa'da aynı zamanda ilkel tarımı da başlattı. Bu kavimler Avrupa'da kendilerine yaptıkları kalelerle feodaliteyi başlatıp o kalelerin içerisinde tarıma bağlı olarak bir yaşam sürdürmeye başladılar. Kaleler aşılamadığı için kavimlerin birbirine siyasi üstünlük sağlayamaması herhangi bir şekilde ortaya güçlü bir derebeylik çıkmasını engelledi. Bu aynı zamanda Avrupa'daki krallıkların da yok olması demekti arkadaşlar. Biz kavimler göçünün bir diğer sonucuna da bir çağın kapanıp bir çağın açılması diyoruz. Kavimler göçüyle birlikte ilk çağ kapandı ve Avrupa'da karanlık olarak adlandırılan Orta Çağ açıldı. Neden karanlık diyoruz? Çünkü bir sonraki nedende göreceğiz. Skolastik düşünce Avrupa'ya egemen oldu. Neydi skolastik düşünce? Arkadaşlar, skolastik düşünce bir kere öncelikli olarak kilisenin güçlenmesi demektir. Kilisenin güçlenmesi, Katolik kilisesi güçleniyor. Katolik kilisesinin ortaya attığı fikir akımının adı skolastik düşüncedir. Dogmadır skolastik düşünce. Yani diyor ki kilisenin söylediğinin dışında her şey yalan ve yanlıştır. Skolastik düşünce bilime, sanata, edebiyata karşı olduğu için, din temelli bir yönetim tarzı olduğu için Avrupa Rönesans, Reform, Aydınlanma çağına kadar maalesef ki Katolik Kilisesi'nin etkisi altında kalacaktır. Bu dönemde bir başka önemli sonuç, bizi ilgilendiren bir sonuç.
Burada belki de bu sonuçlar içerisinde Türkleri en çok ilgilendiren sonuç bu arkadaşlar. Avrupa Hun Devleti'nin kurulması. Bu kavimler göçü Avrupa Hun Devleti'nin kurulması. Kavimler göçünü kim yaptı? İlk kavimler göçünü Balamir yaptı arkadaşlar. Sonrasında ikinci dalga kavimler göçü Kaan Ulduz'la birlikte gerçekleşmiştir. Kavimler göçüyle birlikte Türk kültürünün Avrupa'ya taşındığını, Türk kültürünün Avrupa'yla tanıştığını görüyoruz. Kavimler göçünü gerçekleştiren adam Balamir ise orada kurulan Türk devletinin kurucusunun da kim olmasını bekliyoruz? Tabii ki Balamir olmasını bekliyoruz. O zaman gelin bir başka Hun devletini konuşalım arkadaşlar. Şimdi kavimler göçü gerçekleşti ya, Avrupa'da bir değişim olmaya başladı. Küçük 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 derebeylikler, kaleler, kalelerin etrafının kapanması, bunların birbirine hükmedememesi, dolayısıyla siyasi bir güç olmadığı için dinsel bir gücün ortaya çıkmasıyla Avrupa değişik bir yapıya bürünüyor. Peki bu değişik yapıda Türklerin rolü ne arkadaşlar? Şimdi ona bakacağız. Avrupa Hun Devleti diyoruz. Avrupa Hun Devleti Türklerin Avrupa'da kurduğu ilk devlet olarak biliniyor. 375-469 yılları arasında Avrupa'da hüküm sürmüş bir devlet. Avrupa'da iki Türk devlet kurmuştur. İki Türk devleti vardır. Hem Asya'da iki Türk devleti kurulmuştur demeyelim. Kurulan çok devlet var ama hem Asya'da hem Avrupa'da iki tane Türk devleti var. Birisi Hunlar, diğeri Avarlar. Avarları da ayrıyeten konuşacağız arkadaşlar. Avrupa Hun Devleti. O zaman başlayalım. Hemen bir geri dönüp bilgimizi hatırlayalım. Avrupa Hun Devleti'nin kurucusu, aynı zamanda kavimler göçünü gerçekleştiren kişi. O zaman şöyle yazabilir miyiz? Kurucu Balamir'dir arkadaşlar. Avrupa, adam şimdi göçü yapmış, o kadar adamı almış götürmüş, orada bir toplulukla birlikte bir devletleşme sürecine girecekse elbette ki kurucu Balamir sayılacak. Balamir hem kavimler göçünü başlatan adamdır, hem de Avrupa Hun Devleti'nin kurucusudur. Hem kavimler göçünü başlatan adamdır, hem de Avrupa Hun Devleti'nin kurucusudur. Türklerde klasik bir şey var dedik arkadaşlar. Kurucuyla en parlak dönem aynı kişiye denk gelmiyor genel itibariyle. Ve hepinizin mutlaka duyduğu bir isim Atilla arkadaşlar. En parlak dönem.
Avrupa Hun Devleti'nin en parlak dönemi Atilla. Atilla dendiği zaman hemen aklıma bazı ünvanlar gelecek. Bunlardan bir tanesi mesela Tanrı'nın kamçısı. Bunlardan bir tanesi mesela cesur kavimlerin efendisi. Mesela Almanlara ait Nibelungen destanında geçen bir isim, yine Atilla'yı atfeden bir isim Etzel. Atilla'ya verilen ünvanlar arasında yer alıyor. Atilla tahta çıktıktan sonra Balkanlara, Galyalılara, Romalılara hepsine seferler düzenliyor. Roma İmparatorluğunu yok edebilecek noktadayken Papa Leon tarafından durduruluyor. Durdurulma derken böyle hani askeri ya da siyasi bir güçle değil, bir barış anlaşması, bir aman dileme şeklinde durduruluyor ve Roma ile iki önemli anlaşma imzalanıyor. Bu anlaşmalar birisi Margus, diğeri Anatolia arkadaşlar. Roma İmparatorluğu ile yapılan iki anlaşma. Bunlardan biri Margus, diğeri Anatolia Anlaşması. Bu iki anlaşmayla Roma İmparatorluğu yıkılmaktan kurtuluyor. Ama şöyle bir şey var. Roma İmparatorluğu zaten bu kavimler göçüyle başlayan Avrupa'daki değişime ayak uyduramadığı için daha sonra ikiye ayrılacak. Doğu Roma ve Batı Roma, ki bunu da sonuçlar arasında alabilirsiniz. Batı Roma yıkılacak. Doğu Roma, ki biz daha sonra Bizans diyeceğiz oraya, 1453 İstanbul'un fethiyle Doğu Roma'da yıkılmış olacak. Arkadaşlar, Atilla'ya Tanrı'nın kamçısı denmesinin ilginç bir hikayesi var. Bu ünvanı ilginçtir. Katolik Kilisesi veriyor Atilla'ya. Yani düşmanı diyebileceğimiz Atilla'nın karşısında olan birisi. Nasıl ki? Şimdi Katolik Kilisesi bütün bu derebeylikleri vergiye bağlamış. Hepsini vergiye bağlıyor. Ve sonrasında Atilla gelip her şeyi dümdüz edince derebeyler diyor ki ya hani siz Tanrı'nın elçileriydiniz? Hani sizi kimse yenemezdi? Hani sizi Tanrı görevlendirmişti? Kilise bunu çok iyi kullanıyor arkadaşlar.
Kilise bunu çok iyi kullanıyor. Diyor ki siz Tanrı'nın emirlerine karşı geldiğiniz için, kilise, Tanrı'nın elçisi kiliseye karşı geldiğiniz için Tanrı sizi cezalandırmak adına kamçısını gönderdi diyor. Atilla'yı gönderdi. Siz eğer diyor kiliseye karşı gelmeye devam ederseniz Tanrı sizi daha çok cezalandıracak diyor. Bu aleyhte durumu Katolik Kilisesi bu şekilde lehine çevirmeyi de başarıyor arkadaşlar. Ve Katolik Kilisesi'ni de Atilla vergiye bağlıyor. Avrupa Hun Devleti'nin önemli bir destanı var. Bu destan Atilla destanı arkadaşlar. Destanda bahsedilen kişi Avrupa Hun Devleti hükümdarı Atilla. İkili teşkilatlanma var. Kardeşi Bleda ile birlikte Avrupa Hun Devleti'ni yönettiğini biliyoruz. Peki klasik hikaye ne demiştik? Hep en parlak dönemin ardından bir yıkılma süreci geliyor. Türklerde şöyle bir sıkıntı var. Kültür ve medeniyette göreceğiz. Taht kavgaları. Neden? Çünkü ülke hanedanın ortak malıdır. Abi ülke hanedanın ortak malıdır dersen kardeşler, çocuklar hepsi taht kavgasına giriyorlar. Avrupa Hun Devleti'nde de bu var ki çok devlette de var. Birkaç istisna tutarsak Memlükler gibi, Timur Devleti gibi bu veraset sistemi hepsinde var arkadaşlar. Ve bu da hep taht kavgalarına neden olmuş bir sistem. Avrupa Hun Devleti'nin yıkılmasının bir diğer nedeni daha. Biliyorsunuz ki Avrupa Hun Devleti Türklerin yoğun olduğu bir yerde kurulmadı. Nerede kuruldu? Macaristan, Etzelburg arkadaşlar. Bu bölgede kuruldu ve yine biliyorsunuz ki halkı Türk değildi. Avrupa Hun Devleti'ni güçlü kılan şey geriden gelen Türk göçleriyle bu devletin desteklenmesiydi. Şimdi bu göçler zaman içerisinde etkisini yitirmeye başlayınca, geriden göçlerle desteklenemeyince Avrupa Hun Devleti halk anlamında da Türk halkı anlamında da zayıflamış ve bu da yine yıkılma nedenleri arasında yer almıştır. Ve 469 yılında Avrupa Hun Devleti yıkılmıştır. Bir de Akhunlar var. Onlardan da bahsedeceğiz daha sonra ama Akhunlarla birlikte Hunların tarih sahnesinden çekildiklerini görüyoruz. Avrupa Hun Devleti'nden bahsedilen, Atilla'dan bahsedilen Nibelungen destanının dışında Got ve Longobard destanlarında da Atilla'nın ismi geçer. Şöyle diyelim, Atilla'nın bahsedildiği destanlar Atilla'dan bahseden destanlar. Bu destanlar, bir tanesini söyledik, Nibelungen destanı dedik arkadaşlar. Diğeri Got destanı, bir diğer destan Longobard. Yine sihirli geyik efsanesinin de Avrupa Hunlarıyla alakası olduğu söylenir arkadaşlar. Şimdi Avrupa Hunları Asya Hunlarına göre bir tık düşük segmentte soru değeri taşır. Asya Hunlarının özellikle kültür ve medeniyete baktığınızda birçok şeyi ilk yaptıkları için Asya Hunlarından soru gelme ihtimali siyasi tarihte de bir tık daha fazladır. Şimdi sizlerle üçüncü bir Türk devleti, daha doğrusu Avrupa Hun Devleti'nde sayarsak dördüncü bir Türk devletinden bahsedeceğiz. Göktürkler, Köktürkler ya da Mavi Türkler olarak anılan bir devlet. Öncelikle tahtamızı bir temizleyelim arkadaşlar. Göktürk Devleti'ne geçmeden önce. Şimdi bu Göktürkler aslında Avarlara bağlı bir topluluklar. Aşina soyundanlar, Asena olarak da bilinir bunun ismi. Göktürkler aslında Avarlara bağlı Aşina soyundan gelmektedirler. Ve Avarlara karşı isyan ederek Avarları yıkmayı başarmış ve devlet olmayı başarmıştır. 559, 552-659 yılları arasında biz Göktürkleri ikiye ayıracağız. Birinci Göktürkler ve ikinci Göktürkler olarak. Öncelikle birinci Göktürkleri konuşmamız lazım. Dedik ki 552 yılında kuruldular ve 659 yılında yıkılıyorlar. Önemli bir devlet. Siz bakmayın 107 yıllık bir dönemlerinin olduğuna, şunu bilmenizi istiyorum ki Orta Asya'da en geniş sınırlara ulaşan Türk devletidir. Birinci Göktürkler. Bu anlamda çok ciddi bir soru değeri taşırlar. Gelin Göktürkleri yavaş yavaş konuşmaya başlayalım. Şimdi hani ilklerden bahsediyoruz ya. Ne demiştik? İskitler için ilk Türk topluluğu, Asya Hunları için ilk Türk devleti, Avrupa Hunları için Avrupa'da kurulan ilk Türk devleti. Göktürkler için de diyelim ki Türk adını kullanan İlk Türk devleti unvanını taşırlar. Göktürkler Türk adını kullanan ilk Türk devleti unvanını taşırlar. Bu ne olduklarını gösterir. Burada biraz milliyetçi bir yapı görüyorsunuz arkadaşlar. Ulusçu bir yapı görüyorsunuz. Göktürklerin Türk adını kullanması, Türkleri Hunlardan sonra ikinci kez bir bayrak altında toplayan devlettir. Ne demiştim az önce size? Orta Asya'da en geniş sınırlar Göktürklere aittir. Orta Asya'da en geniş sınırlara ulaşıyorlar Göktürkler. Peki dedim ki Avarları yıkarak kuruldular. Avarları yıktılar. Nereden geliyorlardı? Aşina soyundan geliyorlar Göktürkler. Peki merak ediyoruz. Kurucusu kim arkadaşlar? Kurucusu Bumin Kağan'dır. Göktürklerin kurucusu Bumin Kağan'dır. Dikkatinizi celbederim. Nadir kurucu sorusu gelir KPSS'de. Bumin Kağan daha önce sınavda karşımıza çıkmış bir sorudur. Göktürklerin kurucusu Bumin Kağan sınavda karşımıza çıkmış bir sorudur. Bumin Kağan ülkeyi Ötüken merkezli yönetmiştir. Şöyle de diyebiliriz. Başkent Ötüken. Ötüken zaten kutsal toprak, toprak ana olarak bilinen bir yer. Biz Bumin Kağan'ın ikili teşkilatlanmayı yönettiğini, yaptığını görüyoruz. İlk Asya Hunlarında görmüştük biz ikili teşkilatlanmayı. Bumin Kağan'da ikili teşkilatlanma. Bumin Kağan kardeşi İstemi Yabgu ile birlikte ülkeyi yönetmiştir. Bu da neyi gösterir bize? İkili teşkilatlanma. Bumin Kağan ve kardeşi İstemi Yabgu ikili teşkilatlanma. Şimdi artık alıştık, sırayla gidiyoruz. Önce kurucu, sonra en parlak dönem. Göktürklerde de kurucu ile en parlak dönem farklı. Göktürklerin en parlak dönemi Mukan Kağan'dır.
Göktürklerin en parlak dönemi Mukan Kağan'dır. Mukan Kağan ile en parlak dönemini yaşayan Göktürkler öncelikli olarak Sasanilerle işbirliği yapmış. Sasani Göktürk işbirliği kimi yıkıyorlar? İpek yolunda etkin olan Akhunları yıktılar. Şimdi arkadaşlar sonrasında Sasanilerin de büyümesinden rahatsız olunca bu kez Sasanileri yok etmek için Bizans'la işbirliği yaptılar. Bizans'a ilk resmi temas, elçi gönderdik arkadaşlar. Peki kim bizim elçimiz? Manyak arkadaşlar. Bizim Bizans'a ilk gönderdiğimiz elçi. Böylece Bizans Göktürk işbirliği ile Sasaniler etkisiz hale geldi diyorum. Neden? Yıkılmadı. Sonrasında yıkılacaklar ama Orta Asya bölgesinde İpek Yolu üzerinde Sasanilerin işbirliğini de, Sasanilerin etkisini de Bizans'la yıkmayı başarıyorlar arkadaşlar. Peki sonra ne olacak? Yine en parlak dönemin arkasından taht kavgaları. Bir de Göktürklerde ilginç bir şey var. Nedir o? Çinliler Göktürkleri içeriden yıkıyorlar. Çinli prensesler, Göktürk hükümdarları, Göktürk yabguları, Göktürk tiginleri, Göktürk komutanları ile evlendirilerek içeriden karıştırılıyor. Biz buna böl, parçala, yönet diyoruz. Çin politikası. Böl, parçala, yönet. Ve böylece Göktürkleri içeriden ele geçirerek Çin hakimiyeti altına alıyorlar arkadaşlar. Yaklaşık 50 yıl Çin hakimiyeti altında kalacaklar. Önce ikiye bölünüyorlar. Sonrasında da Çin hakimiyetine girecekler. Biz bu 50 yıllık Çin esaretine birinci Göktürklerde matem devri diyoruz. Bir sonraki dersimizde ikinci Göktürkleri konuşacağız arkadaşlar.